Bedelli askerliği İstanbul'da yaşayıp nasıl İstanbul'a denk geldi? Oluyor o ya. Mesela ben İstanbul'da yaptım ama bizim koğuş 18 kişilik koğuşlardayız. 10'u falan İstanbul'da yaşıyordu zaten. Hep İstanbullular falan vardı çevrede. Ben Bursa'da oturuyorum, Bilecik çıktı. Ya geçmiş olsun. Ya İstanbul'da oturuyorum, İstanbul çıktı bana da ama İstanbul'da askerlik yapmanın atıyorum Bilecik'te yapmaktan pek bir farkı yoktu benim için. Sanki yani İstanbul'da yaşıyorum diye evime gidip uyudum. Yok. İçeridesin orada, kapalı bir alandasın. Dışarıyla bir alakan yok vesaire. Yani İstanbul'da gibi hissetmiyorsun ki, sadece atıyorum yürüyüş yaparken sağda solda gördüğüm yerleri tanıyordum. Ama oradaki insanlarla gidip bir şey yapamıyorsun sonuçta. Yine yabancısın. Görüş olarak avantajım oldu tabii. Hafta sonu görüşleri vardı ve hafta sonu görüşlerine İstanbul'da yaşadığım için misafirlerim gelebildi. Kesin götür dediğim bir şey var mı peki, önerin. Ya ben açıkçası askerliğe böyle bir valizle gittim. Bayağı büyük, içinde ayakkabı parlatıcısından tut her şey vardı yani. Ayakkabı kilidi, bot kilidi, dolap kilidi, incik cincik. Utanmasam nakış makinesiyle gidecektim ama kaçına ihtiyacım oldu? Yani çantanın yarısını kullanmamışımdır. O kadar fazla bir şey almaya gerek yok. Sadece botlar biraz zorluyor çok fazla yürüdüğün için. Tabanlık ya da botun arkasına vatka, ayaklar yara olabiliyor vesaire. Yani tabanlık öneririm. Tabanlık herkese lazım. Bir de pastil öneririm bol bol. Yani günde 10-15 tane pastil tüketiyorsun. Gerçi bizim gazinoda satılıyordu. Muhtemelen Bilecik'te de satılıyordur ama pastille tabanlık iş görür. Botlar ortopedik değil. <laughs> Tabii ki değil. Askerlik zor mu geçti? Kolay geçti diyemem ya. Kolay geçmedi. İlk başta ilk gittiğin 2-3 gün, ilk 3 gün falan yani gün geçmiyor beyler. Bekliyorsun, bekliyorsun. Sabah 5'te uyandığın için zaten gün o kadar uzun oluyor ki bitmiyor. Sürekli sana bir şey taşıtıyorlar, seni oradan oraya götürüyorlar, ıvır zıvır işler yaptırıyorlar. Bomboş bir iş ama bir yerden sonra birinci hafta, 1,5 hafta oradaki düzene de alışıyorsun ve geçmeye başlıyor. Yani en çok zaman öldürme konusunda sıkıntı yaşadım. Zaman geçmiyordu. Tabii ilk 3 gün insanları da tanımıyorsun. Hele yani 3. gün mesela sabah bir olay oluyor. Akşam bizim koğuşta bir herif onu anlatırken geçen hafta şöyle oldu diyor. Halbuki sabah olmuş. Zaman kavramı falan iyice bitiyor. Telefon yok. Televizyon yok. Gerçi telefonun eksikliğini çok az çektim ben. Telefonum olsa da olmasa da fark etmez yani. Eksikliğini çektiğim konu o değildi ama bilmiyorum. Zordu. Zordu. Son haftada eğitimler biraz zorluyor. Çünkü biz eğitim alanı bize 2 kilometre uzaktaydı. Her gün 2 kere oraya git gel yapıyorduk. Yani 8 kilometremiz eğitim alanına gitmek için yolda geçiyordu. Günde 2 saat sırf yolda yürüyorduk. İşte atıyorum 4-6 saatte eğitim desen 6 saatte öyle yürüyorsun. Günde 8 saat yürüyorduk son hafta. Son hafta biraz fiziksel olarak zorladı ama keşke askerlik sürekli fiziksel olarak zorlasa. Yani mental zorlukları çok daha fazla fiziksel olarak da. Yani fiziksel olarak hani ben tabii iyi kötü spor geçmişimiz de var. Alışığız. Yat, kalk, işte yürü falan, tamam mı? Bunlar yapılır. Fiziksel olarak çok fazla derdim olmaz ama mental olarak oradaki insanlarla bir kere 1500-2000 erkekle bir arada yaşamak imkansız beyler. Yani bundan sonra kadın eli değmeyen hiçbir yerde yaşamam. O kadar erkek bir arada olunca Muhabbetleri falan tahmin ediyorsunuzdur. Şimdi açık açık söylemeyeyim Kick'teyiz diye ama erkek muhabbeti yoruyor be beyler. <laughs> Erkek muhabbeti yoruyor. Boydan dolayı bir sıkıntı yaşamadım. Şaplıyorlar mı? Tabii ki. Tabii ki şaplıyorlar. Ki şaplamalılar da. Yani öyle şeyler <laughs> duydum ki iyi ki şaplıyorlar dedim. Bir de şaplamasalar eyvah. Askerlikte en rezil <laughs> olduğum an komutan bileklerimi kırmıştı falan. Ne anlatabilirim ki? Rezil olduğum bir an yok askerlikte. Askerlikte en rezil olduğum an. Yok. 6 ay yapılmaz insan. 6 ay yapılmaz. Yapılacak şey. Kesin bir sabit görev al, rahat edersin. Asla alma. Sabit görevlerden kaçabildiğin kadar kaç. Yani atıyorum Excel bilen var mı diyorlar. Şey yapıyorlar, yazıcı yapıyorlar. Sabaha kadar yazıyorsun. Kimyacı var mı diyorlar, sabun doldurtuyorlar. 3 hafta boyunca, 4 hafta boyunca sabun doldurtuyorsun. Yemekhaneci bile en rahat gözüken yer. Yemekhaneci oluyorsun. Sürekli oradasın. Yani yoruyor yoruyor. Sabit görevi olup da mutlu olan adam çok tanımadım. Sen ne yaptın? Ya ben askerlikte sabit bir görevim yoktu. Mr. Everything. Gel dediler geldim, git dediler gittim. Askerlikte zaten biraz da öyle olacaksın. Çok fazla rolünüzü büyütmeyin. Yorum katmayın. Gel dedikleri yere gelin. Git dedikleri yere gidin. Çok da fazla abi çok saçma ya biz niye böyle yapacağız demeyin. Tutkal oyuncuydum askerlikte. <laughs> Tutkal oyuncuydum, aynen öyle. Mal geldi mal gideceksin gibi bir şey oluyor. Aynen öyle. Zaten orada öz değerim falan kaybolacak. Ya ben ne işe yaramaz adamım burada işte herkes, çünkü sürüdesin yani. Orada bir sürüdesin. Orada sürünün bir parçasısın. 1600 kişiden bir kişisin. Ne yaptığın, hayata ne kadar değer kattığın çok önemsiz orada. O yüzden tribe giriyorsun.